Tamam. Arkadaşlar bir bazlımızı atabilir miyiz? Bir resetlendik. dört saatlik güzel bir yayın performansımız vardı. Baktılar abi. Lobi Sedo geliyor dediler. Lobi.
İki heal'ız.
Bir bitirelim şu Sedo'yu dediler.
Tamam.
Bitmeyiz abi biz. Let's fuck ass.
Lobi kim kanka?
Lobi belli kanka amına koyayım.
Mason lobisi.
Here we go! The Socialites, the Ultra Rares, and finally, the Tough Shells.
The tough balls.
Let's get this started.
Biz arkadaşlar sağlam taşşaklarız. Bitirelim şu işi. Sağlam taşşaklar takımı olarak saldırıyoruz arkadaşlar.
Quick cash. The team that is fastest to bank the funds claims the glory.
That's right, Scotty. This is going to be a nail biter.
Aşağıda lan. Buldum.
Applying some pressure, the Tough Shells are opening vault one.
Adam shotgun. Beni mi öldüreceksin yarrağımın başı? Beni mi öldüreceksin?
Ne kadar hızlı lan.
And there's the spark to ignite this match.
Shotgun'ınla beni mi öldüreceksin sen?
Our first elimination is bound to turn up
Hii. Babacığımı
Karşı binada.
the heat.
öldürecektin.
No more niceties out there.
Geliyorlar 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 buraya.
Gelsinler gelsinler. Ananın amı kanka. Heal var mı?
Al git. Yanımızda yanımızda. Adam yanımızda.
B cash al.
Nereye gidiyorsunuz oğlum?
All but one of the Socialites are out.
Heal lazım.
Bro.
Now is a chance for their
Maymun
Sen neredesin?
last contestant to become a hero.
ettin beni aşkım.
Detectives. Oktay koş B'ye.
Kaçıyorum.
<laughs> Oktay koş.
Yardım edin.
Kaldık burada ya.
Biri low. Diğeri de low. Sikelim şunları Oktay sen git.
Uçuyorum.
Heal lazım. Kaldır direkt defip baz oradalar. Ölmedim zaten.
Alt katın
<laughs>
Şaka yaptım. <laughs>
geliyor ya.
Öldür öldür çık öldür.
Heal atarsan belki yaparım.
O ne yapıyor ya?
The Tough Shells are all fired up. They've started their
Ee,
Solda biri biri solda biri merdivende.
first cash out.
Heal lazım.
Ya senin görünmezliğini
merdiven.
Tough Shells are at the head of the
ya.
Gidelim abi. Bizim çocuğu çöktüler.
line.
Biz burada sıkıştık kanka. Kesinlikle sıkıştık kanka biz burada.
Ah be.
Aynen kesinlikle sıkıştık. Ne yaptın?
Dünyanın en iyi...
Nereye gittin oğlum?
Arkandayım. Bana heal gerekecek.
Sıkıştınız mı yoksa fight'a mı
Beraber heal.
Aşkım maymun gibisin <laughs> neden?
kaldınız?
Sıkıştık kanka.
The Socialites are networking their way to success
İnanayım mı?
Biz gidelim sen tek oyna aşkım.
with a great steal.
I wonder what else they can get away with.
Bana şey heal lazım bir tane. Tamam yokmuş. Gerek yokmuş. Oktay kalkma. Sonar.
Scanning for opponents. Scanning for opponents.
Çocuğu kaldırsan. Tarıt koy, tarıt koy, tarıt koy.
Abi. Koyamıyorum ki. Yok ki.
Evet. Bir anda üçümüz, üçü birden üstümüze atladılar abi.
Diğer squad'a da takılmayalım.
Biz yokuz, unut onu.
Oktay!
Biz ikimiz
Arkamda Oktay.
Abi.
düştük, anında düştük hayatım.
Hayır la biri var.
Benim gitti ki.
Nasıl biri var?
The Socialites will need to try
Oktay var oğlum.
Yok
again.
Yalan bilgi vermeyin
artık.
Team wiped.
abi.
Nasıl var abi?
They lost their spot on the guest list.
İkimiz de ölüyüz.
Oğlum şimdi öldü adam amık. Sağ üstte oku.
Girip şunu alalım.
They're coming in hot.
O zaman bende bug var. Çünkü iki ölü gözüküyor benim takımımda.
The Ultra Rares have started their turnaround.
Tamam Sedo ve şu an ben yok muyum takımda?
With a superb mix of stealth and skill, the Ultra Rares steal it.
Öyle mi gözüküyor?
Önemli değil Mori.
Hayır.
Remember, that's
Ha.
Öyle bir şey değil.
illegal in many jurisdictions, but not here.
Gidelim ve geri alalım şunu abi.
Uzun zamandır öyle gözüküyor.
Sonar grenade out! Scanning that area!
Ya bak. Ne oluyor abi? Ne oluyor ya?
Heal gerekecek. Heal gerekecek.
Birini öldürdüm, ben de öldüm. Abi bu ne? Adam uçuyor.
Adam maymun arkada. Abi bunlar dash ve shotgun.
Ne kadar maymunlar. Aa!
Dash ve shotgun abi. Dash shotgun orospu çocukları.
Bir de turret vuruyor bana amına
A wipeout and a setback for
Öldün mü?
koyayım şeydeki cash out'taki.
the Tough Shells.
Öldüm.
Seni Allah baba öldürdü galiba. Ünlem var etrafında.
It's in! The Ultra Rares make a bold statement with the first cash out of the match.
Hayır şey işte. E, site'daki turret bana sıkmaya başladı bir anda.
Abi light alıp şey mi yapıyor? Dash mi atıyor?
Light alıp dash shotgun aldılar ilkini.
Ne yapıyor?
Bizi bize daldığı için o gerizekalı dash shotgun'cı aptallar.
We got the Tough Shells returning to the arena.
Adamlar iyice aldı bizimle çatışmadan. Allah baba ban mı yemiş? Ne diyorsun la?
Ne yapıyorsunuz oğlum?
<laughs> Ben Sedo'yu takip
Gelin abi,
Abi ben de
ediyorum.
gelin
<laughs> Sedo
etmeyeceğim bir
abi, gelin abi, gelin.
bize,
daha ya.
Oğlum ben de yol arıyorum ezberimde mi amık?
bize fake atıyor.
Burada.
Out there!
Yanlış yere çıktın kanka.
Öldü artık. Abi one more, one more. Öldü o da.
Yanlış yere çıktınız. Bir tane daha.
Ama yalnız
Wipe'layalım şunları.
kill çalıyorsunuz, haberiniz olsun.
Ya ben bir şey diyor muyum siz çalınca?
Bak. Bak.
Ağlama oyna.
Volt arka.
Ultra Rares suffered a wipeout.
Dash, dash shotgun, dash shotgun.
To win, that better be something of a rarity.
O dash'i vuracak aim kimde var abi? Shroud.
Vururuz da. Dash shotgun biraz sakat.
Abi siktir et, Vault'a gel ya. Hadi Vault'a gel. Ne fightlıyoruz? Deli miyiz ya?
One more, one more.
The Ultra Rares are respawning.
Çok low, çok low.
They'll need to make those team wipes the
Öldü. Volt'a gidiyoruz.
Aa
exception rather than the
Oktay'ı
aa aa.
rule.
öldürüyorlar.
Füze attı adam ya.
Oh, only one contestant left for the Socialites.
Şurada şey var, jump pad var. Arkadaşlar niye ban yiyeyim? Hasta mıyım ben? Ben bir kere gayet düzgün yayın yaparım.
The Tough Shells are busy wriggling into Vault two.
Beni banlayacak hiçbir sebep bulamazlar ki.
Scanning for opponents.
Haklı.
Doğru. Bu arada Dash Shotgun'ı öldürdüm.
Deploying jump pad.
Haberiniz olsun.
Ne yaptın oğlum?
Tamam, nereye gidiyoruz?
Nerede? Nerede bu?
Aldınız mı?
Alamadım.
Aldık. C var, C var, C var,
Alamadım <laughs> diyor.
Focusing on cash out C.
C var.
Bende değil bu arada.
Keşat burada mı la?
Sizdeyse sizde.
Burada
<laughs>
Cash box.
Ben aldım, ben aldım.
abi çünkü amına koyayım. C'ye, C'ye. Peki tamam, C'ye değil.
C mi?
C, C.
C'ye mi? Tamam gel. Yolu bulursanız bana söyleseniz. <laughs>
E, deniyoruz bir şeyler.
Yapacağız.
E, vuruluyorum, vuruluyorum.
Ben de onu vuruyorum. Sıkıntı yok.
Canı sağ olsun.
Aşağı düştüm. Ah.
Vuracağız onu.
Gel gidelim abi.
Heal lazım bana. Sen heal atarsın değil mi abi?
Abi çatışıyorum elemanla.
Öldüm abi.
C'de adam var. C'de adam var.
Oo.
Atarım abi heal da çatışıyorum.
Öldüm. Adamlar aldı. Pay.
Throwing sonar grenade.
Arkamda da varmış ki. Abi geliyorsun değil mi abi?
Abi gelemiyorum. İzle yayından bak. Vallahi bak.
Doğrudur abi. P U B G V S S atıyorsun abi orada, ne yapıyorsun ya?
Kanka ne yapayım oraya gelip adamları öldürdünüz. Ben aynen.
Uh-oh. Only one contestant left for the Ultra Rares.
Biri invis, biri invis. İçerideyim.
Geldi. Ben doğdum yine.
Çatkanı vur.
Yetişemedim sana, heal attım.
Tamam.
Jump pad ready.
Yukarıdan girdi eleman. Paraya gir. Orada orada
Initiating a scan.
Burada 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 burada.
bekliyor. Dur dur sikeceğim onu. Küçük.
Ya.
Sen,
Tanklarını öldürdüm.
Cash out underway thanks
Ne
sen küçük bir
to the Ultra
kanser bir şey ya.
orospu musun?
Rares.
Sen yoksa küçük bir orospu evladı mısın? Burada. O da şey. Bu da onlardan.
Kaçtı. C'ye dönelim, C'ye.
Tamam.
Jump pad deployed.
Aa, burada tarıtlar var.
Alıyorum. Abi çalıyorum, lütfen yardım edin, içeri gelin.
Gelemiyoruz kanka çünkü deşçi orospu evlatları var.
Aldım. Deşçi benim yanımda, nasıl sizde?
Kalk kanka.
Heal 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 heal.
Fantastic steal by the Tough Shells.
Lovum ne olur heal atın.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne olur heal atın ya.
Ne oluyor?
Aa, ne olur ya. Abi.
Ne oluyor?
Ağlama heal diye bana spesifik ağlıyorum, bu oyunda hepimiz çatışıyoruz.
Ulan support skoruma bak, seninkine bak Allah rızası için.
Ha, atamıyorum atamıyorum, vuruşuyorlar.
Atamıyorsun değil, atmıyorsun.
Abi izleyin abi, siz blame yapmak için blame
Vuruşmayı tercih ediyorsun.
A top-notch steal from the Ultra Rares.
yapıyorsunuz baba.
Big rewards from a risky move.
Köpek gibi heal atıyorum. Ayıp ediyorsunuz ya. Bütün oyunda en çok heal atan benim.
Abi attın eyvallah eyvallah da amına koyayım. Ne yapalım yani, vuruşuyoruz kardeşim ya. İkimiz de heal atmaya oturursak kim vuracak amık?
The Tough Shells have recovered and respawned.
Heal'a oturmayacaksın abi. Heal'a otur mu dedim. Neden çarpıtıyorsun dediklerini?
Çarpıtma yok oğlum, heal atın diyorum ben, atıp bırakıyorum atıp bırakıyorum.
Good news is becoming rare for the Ultra Rares. They're down to one contestant.
Biri öldü.
Ananı sikeyim.
The Ultra Rares will need to try again.
Ananı sikeyim.
Team wiped. The Socialites steal a cash out.
Shotgun'a öldüm yine.
They're not out there to make friends.
Arkadaşlar satmıyorum ya.
At least not today.
Can you believe it?
Ya iki tane pom.
Bunlar var ya, bunların e, validesiyle özel vakit geçirmek gerekiyor abi. İki tane shotgun dash yapanın. Elvis Presley zenci mi bir de?
Ney?
A- aile var ya beni çıkma.
In the bank, the Socialites landed a cash
Hadi abi dönelim tamam.
Lütfen takım olarak oynayabilir miyiz?
out.
Takım olarak oynuyoruz zaten.
Bizim takımız zaten abla.
Ya. Tamam. Peki siz öyle diyorsanız öyle.
The Tough Shells are back.
Initiating a scan.
Team respawn.
Just what the doctor ordered, another vault.
Fırat diğer takım yani. Fırat'ın tierinde öyle düşün.
Sonar grenade out!
Evet.
Diğer takım Fırat diğer mi? Önümüzdeler.
Evet evet diğer takım.
Aynen diğer takım.
<laughs> Diğer takım.
We just passed the halfway point, and I'm really impressed with the team so far, June.
Buradalar. Daha kimse açamadı abi.
Açtım.
The Tough Shells are standing firm. They're unlocking Vault three.
Adam var. Dikkat edin.
Geldi üst.
Yikes. Team wipe for the Ultra Rares.
Neresi? Neresi?
E, turuncu geldi, turuncu.
They might be rare, but they're not in mint
Bir yerde saklanıyor
Tamam al götür.
condition anymore.
Turuncu öldü.
I sure do
Al git.
Arkanızda.
miss the thrill of the game, June, but I do not envy the Socialites' only standing
Ölmedi, hayır.
A'dayım.
member at this point.
A'dayım.
Geliyorum.
Oho, basket attın amına.
Cash out set in motion by the Tough Shells.
<laughs>
The Ultra Rares have
Asta gider
Abi tepeyi
recovered and respawned.
attı bir tane bir şey.
almak lazım burada, yoksa sikerler valla.
Jump pad deployed!
Tepe geldi.
Beni kovalıyorlar usta.
Ya pompalı deş yeter.
Bence de.
Alıyorlar, alıyorlar.
Seni aldıracağım.
Çalıyor.
Nasıl domdan girilmiyor mu?
Beni kimi sen
Domdan giril giriliyormuş.
The Tough Shells
Giriliyor domdan.
Senin o uzun saçlarını ve kafana koyduğun Bonnie Head'i sikeyim kanka.
will need to try again. Team wipe. The Ultra Rares are leading the way. The Ultra Rares just pirated a cash out.
yapmazsın ya, değil mi?
Definitely not a defensive strategy.
Kazanıyorlar. Hadi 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 kendinize gelin ya.
The Socialites are back in action.
Hadi abi dönelim. Gidip alalım şunu. Bu piçler de bedavaya oynuyor yemin ediyorum. Şu devamlı deşçi şatkanlarla uğraştığımız için.
Throwing pyro grenade.
Scanning that area. Initiating a scan.
Öl la. Öl la, kafana vuruyorum, öl la.
Abi kaldırırken aşağı düştü.
Çalıyorum.
Adam altını kırdı füzeyle.
Ölüyorum ölüyorum yardım.
Can veriyor da sana, öldün yine de.
Heal'ladım ama olmadı abi.
Öldüreceksin abi, canla tutulmaz orası.
The Tough Shells will need to come back from that wipeout.
Kazandılar galiba.
Sen ölmeseydin kal- şey yapardık.
Evet.
Çalardık o yüzden.
Adamı vursan çalardık işte. Neyse.
Vursa da bir şey yapamazdınız. Dört kişiydiler orada ya.
Üstte de biri vardı.
Evet evet.
G G galiba.
Yapamazdı ki. O da
Kişilerdi.
Üçüncü olduk galiba ya.
sana vuruyordu.
Evet bayağı üçüncüyüz. Sert üçüncüyüz hem de.
Ama hiç hak etmedik ya bu üçüncülüğü.
Ya no comment.
Ben yorum yapmayacağım.
Ya evet arkadaşlar, heal atmadım diye ben kaybettik. Aynen amına koyayım.
Yok, heal değil ya.
Heal'dan değil ya.
Ne abi ya?
An exhilarating match, but now our
Hiç öyle.
Ya
game is over.
Hasbinallah.
eleştiremiyoruz ki amına koyayım. Erdoğan gibisin.
E, e, e,
<laughs>
That's a wrap for now, and even though the battle was brutal,
Hayır eleştir abi. Ne abi?
Hayır abi,
our contestants'
Söyle abi.
eleştirmeyeceğim.
Abi
newfound fame is real.
Vallahi söyle abi.
Yok abi.
ben söyleyeyim mi? Siz karı kocasınız şimdi, aranızda tartışma falan çıkmasın.
Tamam söyleyin abi, evet dinliyorum.
Kilo orospusun abi.
Ee, ben yorum yapmayacağım.
Teşekkürler. Ama iyi vuruyorsun da yani. Hani onda da iyisin de.
Bakın arkadaşlar, adam vurmaya çalışmamın sebebi şu. Ben ruh hastası insan öldürmeye çalışan birisi değilim. Tamam mı? Benim istediğim şey takımları eksik bırakalım, oraya tam gidelim. Öldürüyorum da bu arada.
Ama şimdi
Kaldığım zaman geride bir veya iki kişiyi düşürüyorum o takımdan.
ne zaman tam gidiyoruz peki? Hangi koşulda tam gittik?
Siz benle kalıp fightlasanız olmaz mı?
Atanı sevdik be.
Biz fight'ın direkt içindeyiz. Mecburuz ama hani
Ha, Volt'a gittiğiniz için oluyor. Tamam, ben siz geliyorum sizle. Tamam. Vurmuyorum birini, düşürmüyorum.
ya aslında iç, yakın mesafe fight atarsan yakın mesafe fight'ında da iyisin. Yani yapabilirsen onu kazanırız bence.
Ya işte ben şey diyorum abi, hani yaralı gelsinler, eksik gelsinler diye uğraşıyorum ama hani biz direkt Volt'a gittiğiniz için öyle oluyor.
Direkt doğuyorlar ya. yirmi saniyede geliyorlar zaten. Sen adamı öldürüp bize gelene kadar adam doğuyor zaten.
Tamam, şimdi şöyle bir durum var. Bu konuda iki kişi olduğunuz için ben size ayak uyduracağım. Problem yok. Tamam. Benim gibi düşünmüyorsunuz anladığım kadarıyla. Değil mi?
Ben objektif odaklı oynarsak kazanacağımızı düşünüyorum.
Tamam, direkt objektife koşalım. Ben sizinle beraberim. İki kişi bunu istiyorsa abi çoğunluğa uyacaksın. Takım oyunu abi.
Şey yapalım mı? Bu el bizim dediğimiz gibi oynayalım. İyi işler iyi mi gitmedi? Daralttılar mı bizi?
Orospu evladı gibi oynayalım, olur mu?
Senin taktiğe geçelim.
Evet, yani şöyle e, sakat bırakalım öyle gidelim. Sakat bırakalım öyle gidelim olayı.
Aynen tamam. Bir dahakine senin dediğin gibi yapıyoruz.
Tamam.
Tamam mıdır?
Tamamdır.
Okey midir herkes?
Ben okeyim.
Başlatayım mı? Herkes okey mi yine?
Dur, hayır.
Seyir zevki abi.
Ben tarıt aldım.
Tamam. Tamam, tek healer'ım ben, okey.
Başlatıyorum.
Bunun bilinciyle oynayacağım. Ben okey. Ben bunun bilinciyle oynayıp buna göre işler yapacağım. Arkadaşlar eleştiri açıktım ben zaten. Öyle ruh hastası bir adam değilim ya.